Merhaba canlar, nasılsınız, iyisiniz umarım. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Bugün LatteArt Basic'lerden tulip yapmaya çalışacağız. Tulip nedir, nasıl yapılır onu göstereceğim sizlere.
So many fears inside, we couldn't wait to break the wall. Out in electric skies, we wait the call. But those days are over now, it's time to realize everything that matters is we trust. So if we can't believe the world is you and me, yeah, we'll find a way to paradise. We'll find a way to paradise.
Arkadaşlar bunu 2, 3, 4, 5 o kadar da yapabilirsiniz. Bir de fazla da yapabilirsiniz şu şekilde. Bir dakika.
To try, don't get too sure. Some people used to say we'll never reach where we belong. Deep down I always knew that they were wrong. But those days are over now, it's time to realize everything that matters is we trust. So if we can't believe the world is you and me, yeah, we'll find a way to paradise.
Arkadaşlar bu tür içeriklerin tekrar gelmesini istiyorsanız takipte kalın. Seviliyorsunuz.